5 numara Sable Ward. Bak bu öyle bir karakter ki senin takımındayken önünü bile görmez, leş gibi oynar. Sen katil oynarken karşına geldiğinde ise seni mahveder. Böyle tam görev insanıdır. Totem kırma görevini üstlenir. Jeneratör yapımında her zaman destekçidir. Kancadan arkadaşlarını kurtarmaya gider. Arkadaşlarını iyileştirir. Takımda ne eksikse onu kapatır yani. 4 numara Ada Wong. Ya bu karakterin en sinir bozucu olayı ne biliyor musun? 50 santim topuklularla öyle bir koşuyor ki haritada. Bak çıkardığı seslere bak Allah aşkına, dan dan. Ulan topuklulardan birisini çıkarıp katile fırlatsa cinayetten yargılanacak zaten. Pro oyuncusuna denk gelirseniz mahveder sizi, aman diyeyim sakın kovalamayın. 3 numara Nancy Wheeler. Şunun suratındaki gudubetliğe bak Allah aşkına ya. Onu kovala diye böyle uzaktan uzaktan sana bakıyor ya hani götün yiyorsa gel diyor gibi. Kupkuru bir şey zaten. Stranger Things'te de acayip sinirimi bozuyordu. Bak elim ayağım titremeye başladı yine. Git lan git, kovalamayacağım seni, bakıp durma git la. 2 numara Renato. Bu karakter resmen mini Ace Visconti ya. Gerçekten veliahtı gibi bir şey. Bak öyle güzel loop atıyor ki Renato'lar. İnsan sinir olmak yerine hayran kalıyor bir süre sonra. Ama bu Renato'ların en tehlikelileri hangileri biliyor musunuz? Takımında Ace olan Renato'lar. Of var ya, Allah düşmanımın başına vermesin. Yeşilçam filmlerinde birisine tokat atarak birbirlerine fırlatıyorlardı ya hani. Yemin ederim bu ikili onu yapar size. Aynı lobide Ace ve Renato varsa akıl sağlığınız için o maça sakın girmeyin arkadaşlar. Ve 1 numara Ace Visconti. Aa ne kadar şaşırdık bir numarada olmasına değil mi? Bu adam işte Deep Web'in 12. katmanı. Bu adam cehennemin en sıcak köşesinde yanacak. Bu adam var ya en dindar benim diyen adamı bile dinden imandan çıkarır. Bu adam genç yaşta sizin saçlarınızın dökülmesine sebep olur. Bu adamı gördüğünüzde deli taklidi yapın. Ev kardeşim ev falan bir şeyler deyin, belki size acır. Kovalamayın Ace'leri sakın bak, vallahi mahvederler sizi.